Evet sevgili dostlar, bugünkü dersimizin konusu fındık nasıl toplanır? Fındığı önce böyle silkeleyerek bu şekilde ocağın dört köşesini silkeliyoruz ve ondan sonra alttan tutarak şu çotanakları güzel topluyoruz. Yani çotanakları toplarken yaprak koparmamaya dikkat ediyoruz. Yoksa seneye fındığımız az olur. Bu alttan topladıktan sonra dönüyoruz tekrar üst köşesine. Üst köşesini de topladıktan sonra yavaş olarak fındık ağacımızı yukarıya bırakıyoruz. Ve her ağacın yönünü kendi yönüne doğru bırakıyoruz. Ters tarafı ağacı çekmiyoruz. Güneşi iyi alabilmesi için. Ve
Sormak istediğin soru ne abi?
fındık nasıl toplanır, nasıl budanır? Eğer fındık budama sistemine gireceğim. Eğer devam etmek isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Sonraki bildirimleri alabilmeniz için. İşimiz fındık. Nasıl toplanır, nasıl dikilir, nasıl budanır? İşimiz fındık. Hepimize bereketli olsun. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.